Merhaba, bu dersimizde özel dörtgenlerin son ikisini yani kareyi ve deltoidi işliyoruz. Kare ile başlayalım. Kare dört açısı da doksan derece ve dört kenarı da birbirine eşit olan dörtgenlere kare diyoruz. Kare düzgün dörtgendir ve dört kenarı da eşittir. A B, B C, C D ve D A eşittir. Açıları da doksanar derecedir. Çevre uzunluğu dört tane A'nın toplamı dört A'dır. Alanı ise iki tane kenarın çarpımından A çarpı A, A karedir. Örnek, çevre uzunluğu kırk sekiz santimetre olan karenin alanı kaçtır? Çevresi kırk sekiz ise bir kenarını bulmak için kırk sekizi dörde böleriz. Çünkü dört kenarı da eşittir. Bir kenarı on iki santimetredir. Alan bir kenarın karesinden bulunuyor. on ikinin karesi yüz kırk dört santimetre kare olarak bulunur. Karede köşegenler birbirine eşittir. A C ile B D eşittir ve arasındaki açı doksanar derecedir ve köşegenler birbirini ortalar. Bu dört parça da birbirine eşittir. Köşegenler aynı zamanda açıortaydır. Demek ki B açısı kırk beş kırk beş olarak ikiye bölünüyor. Yukarıdaki A B C D karesinin alanı kaç santimetre karedir? Karenin bir köşesi doksan dereceydi. İki tane kenar eşit olduğu için D C B üçgeni ikizkenar dik üçgendir. Yani taban açıları kırk beşer derecedir. kırk beş kırk beş doksan özel dik üçgeninde doksanın karşısındaki kenar yirmi ise kırk beşin karşısındaki kenar yirmi bölü kök ikidir. Yani yirmi kök iki bölü ikiden on kök ikidir. Öyleyse karenin bir kenarı on kök ikidir. Karenin alanı iki tane on kök ikinin çarpımından bulunuyor. on kök ikinin karesidir. O da yüz çarpı ikiden iki yüz santimetre karedir. Karede köşegenler açıortay olur ve ikizkenar dik üçgende dik kenarlar A ise hipotenüs A'nın kök iki katıdır. Karenin tüm kenarları eşittir. Açıları doksanar derecedir. Köşegenleri de eşittir. Köşegenler birbirini eş, eş parçalara ayırır. Köşegenler dik kesişir ve köşegenler aynı zamanda açıortaydır. Açıları kırk beş kırk beş olarak ikiye ayırır. Yukarıdaki A B C D karesinde X açısı kaç derecedir? Karede köşegen açıortay olduğu için kırk beş kırk beş olarak ikiye ayrılır. Şu üçgende iki iç açının toplamı dış açıyı verdiğine göre X eşittir kırk beş artı yetmiş yüz on beş derece olarak buluruz.
A B C D karesinde E F uzunluğu kaç santimetredir? E F'ye x diyelim. Karenin bir kere yirmi, kenarı yirmi dört ise diğer kenarları da yirmi dörttür. Burası da yirmi dört. Şurası da yirmi dörttür. sekiz çıkarırsak buraya on altı birim kalır. Tamamı yirmi dört ise dokuz çıkarırsak buraya on beş birim kalır. F noktasından A D'ye paralel çizelim. Paralel olduğu için A açısı doksan ise bu açı da doksan derecedir. A D yirmi dört ise burası da yirmi dörttür. D F sekiz ise karşıdaki kenarda sekizdir. on beşten sekiz çıkarırsak yedi kalır. Şu taradığım üçgen dik üçgendir. Özel bir dik üçgendir. yedi, yirmi dört, yirmi beş özel üçgendir. Demek ki x yirmi beş santimetredir. Yukarıdaki A B C D karesinin çevresi kaçtır? Karenin bir kenarını bulmak için şu A E'ye x diyelim. Bir kenarı on iki artı x'tir. Diğer kenarları da on iki artı x ve on iki artı x'tir. E F uzunluğunu uzatırsak bu açı doksan derece olur. Çünkü E açısı doksan derecedir. Yani E K ile B C paralel olur. B C uzunluğu on iki ise E K da on iki birimdir. dokuz çıkarırsak üç artı x kalır. on iki artı x'ten dokuz çıkardık. üç artı x. A E K D bir dikdörtgendir. A E X ise D K da x'tir. E B C K da bir dikdörtgendir. E B on iki ise karşısındaki kenarda on ikidir. F C D üçgeni dik üçgen olduğu için ve hipotenüse doksan derece dikinildiği için Öklit teoremini kullanabiliriz. Öklit teoremine göre yüksekliğin karesi, yani üç artı x'in karesi eşittir dik kenarı tabana ayırdığı parçaların çarpımına eşittir. X çarpı on ikidir. üç artı x tam kare açılımı yapalım. Birincinin karesi dokuz artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı üç çarpı x'in iki katı altı x artı son terimin karesi x kare eşittir x çarpı on iki on iki x. on iki x'i eşitliğin sol tarafına alırsak x kare altı x'ten on iki x çıkarırsak eksi altı x artı dokuz eşittir sıfır olur. Bu ifade tam kare açılımıdır. dokuz üçün karesidir. X de x kare de x'in karesidir. X de üçün çarpımı üç x iki katı altı x olduğu için bu x artı üçün pardon x eksi üçün tam kare açılımıdır.
Bunun karesi sıfır ise x eksi üç sıfır olması gerekir. Yani x üç santimetre olması gerekir. Karenin çevresi soruluyor. X yerine üç yazarsak A B uzunluğu on iki artı üçten on beş santimetre olur. Karenin bir kenarı on beş ise tüm kenarları on beştir. Çevre dört çarpı on beş altmış santimetre olarak buluruz. A B C D karesinde verilenlere göre B E uzunluğu kaçtır? B E sorulan kısma x diyelim. A C köşegeni verilmiş. A C köşegeni bir artı altı artı bir sekiz santimetredir. Köşegen belli ise karenin bir kenarını bulabiliriz. Çünkü A B C dik üçgeninde kırk beş, kırk beş, doksan üçgen olduğu için dik kenarlar hipotenüsün kök ikide, kök ikiye bölünmesiyle bulunur. Yani sekizi kök ikiye bölersek dik kenarları bulabiliriz. Payla paydayı kök iki ile çarptığımda sekiz kök iki bölü ikiden dört kök iki santimetre olarak buluruz. Demek ki karenin bir kenarı dört kök iki santimetredir. B'den A C'ye dik inersek bu dik köşegeni iki eşit parçaya bölecektir. Demek ki köşegenin uzunluğu sekiz ise yarısı dört, dört olarak bölünmesi gerekiyor. dörtten bir çıkarırsak burası üçtür. dörtten bir çıkarırsak burası yine üç birimdir. Köşegen uzunluğu sekizdi. Köşegenin yarısı dörttür. Öyleyse şu üçgenden x'i bulabiliriz. Bu özel bir üçgendir. üç, dört, beş üçgenidir. X uzunluğu beş santimetredir. Yukarıdaki A B C D karesinde C E uzunluğu kaçtır? C E'ye x diyelim. Karenin bir kenarı belli, belli ise on kök iki ise diğer kenarları da on kök iki ve on kök ikidir. Dik üçgenden hipotenüsü bulabiliriz. Hipotenüs uzunluğu dik kenarların kök iki katıdır. on kök iki ile kök ikiyi çarparsak on çarpı ikiden yirmi santimetre buluruz. Demek ki karenin köşegeni yirmi santimetredir. Bir dik inersek köşegene, köşegeni iki eşit parçaya ayırabiliriz. yirmiyi on, on diye böleriz. Şu üçgen de aynı zamanda ikizkenar dik üçgendir. Bu kenar on ise şurası da on birimdir. Şu üçgenden x uzunluğunu bulabiliriz. Pisagor teoremini yazarsak on, yirmi dört ve x üçgeninden Şu üçgenden x uzunluğunu bulabiliriz. Şurası on. Şurası on artı on dörtten yirmi dört. Burası da x. Bu beş, on iki, on üç üçgenin iki katıdır. onun beş, iki, beşin iki katı on. on ikinin iki katı yirmi dört. Bu da on üçün iki katı yirmi altı santimetredir. Ya da Pisagor teoremiyle onun karesi artı yirmi dördün karesi eşittir x'in karesinden yine x'i yirmi altı olarak bulabiliriz. Yukarıdaki A B C D karesinin alanı kaç santimetre karedir? Bu açı doksan ise B D köşegenini çizerek bir dik üçgen elde edebiliriz. B D E üçgeni dik üçgendir. Karenin bir açısı doksan dereceydi. Köşegen açıortay olduğuna göre kırk beş kırk beş olarak ikiye bölüyor. kırk beşi ve on beşi çıkarırsak şuraya doksan eksi kırk beş artı on beşten doksan eksi altmış otuz derece kalır. Demek ki bu açı otuz derece. Burası doksan, şurası da altmış derecedir. otuz altmış doksan özel üçgeninde otuzun karşısında kenar yedi ise doksanın karşısı iki katıdır. yedi kere iki on dört birimdir. Karenin köşegeni on dört ise bir kenarını bulabiliriz. A diyelim. A'yı bulmak için köşegeni kök ikiye bölüyoruz. Paydasını kökten kurtarmak için eşleniği olan kök ikiye çarparsam on dört çarpı kök iki on dört kök iki. Kök iki çarpı kök iki iki yapar. on dört ikiye bölersek yedi kök iki buluruz. Karenin bir kenarı belli ise alanını bulmak için bu kenarın karesini alırız. yedi kök ikinin karesi, yedinin karesi kırk dokuzdur. ikinin, kök ikinin karesi de ikidir. kırk dokuzda ikiyi çarparsak doksan sekiz olarak buluruz. İkinci konumuz deltoid. altı tane özel dörtgenimiz vardı. Bunlar yamuk, paralel kenar, eşkenar dörtgen, dikdörtgen, kare ve sonuncusu deltoiddir. Deltoid tabanları aynı olan iki ikizkenar üçgenin tabanlarının birleştirilmesiyle oluşan şekildir. A B C D bir deltoiddir. Çünkü A B D bir ikizkenar üçgendir. B C D de bir ikizkenar üçgendir. İkizkenar üçgende A B ile A D eşittir ve B C ile de C D eşittir. Bunları taban tabana birleştirdiğimizde oluşan dörtgene deltoid diyoruz. Deltoidin iki açısı eşittir. Çünkü A B D üçgeninde ikizkenar olduğu için B açısıyla buraya A diyelim. D açısı eşittir A A. B C D üçgeninde ikizkenar olduğu için taban açılarına B, B dersek bu açılar da eşittir. Öyleyse A artı B toplamı ile A artı B toplamı eşit olduğuna göre B açısıyla D açısı deltoidde eşittir. Ancak A açısıyla C açısı eşit değildir. Bunlar birbirinden farklıdır. Deltoidin özelliği köşegenlerin dik kesişmesidir. A C'yi çizersek A C köşegeni ile B D köşegeni dik kesişir ve köşegenin bir tanesi iki eşit parçaya bölünür. A B C D deltoidinde A artı B açısı kaç derecedir? Deltoidde köşegenlerin bir tanesi açıyı da ikiye böler, diğer köşegeni de ikiye böler. Ancak diğer köşegen bu kuralı sağlamaz. Demek ki elliyi ikiye böldüğümüze göre bu açı da elli derecedir. Burası yirmi beş ise şurası da yirmi beş derecedir. A B D bir ikizkenar üçgen olduğu için tepe açısı elli artı elli yüz derece olduğuna göre taban açılarını bulabiliriz. İkisi de eşit olması gerekiyor. yüz seksenden yüz çıkarırsak seksendir. sekseni iki eşit parçaya böldüğümüzde kırk derece buluruz. Demek ki A açısı kırk derecedir. Yine B C D üçgeni ikizkenar üçgen olduğu için ve tepe açısı yirmi beş artı yirmi beş elli olduğu için taban açılarını bulabiliriz. Taban açıları eşittir. yüz seksenden elli çıkarırız. yüz otuz derecedir. yüz otuzu ikiye böldüğümüzde altmış beş derece buluruz. Demek ki B açıları altmış beşer derecedir. Bize A ile B'nin toplamı soruluyor. A yerine kırk, B yerine altmış beş yazarsak bunların toplamı yüz beş derecedir. Demek ki deltoidde köşegenler dik kesişiyor. İki tanesi eşit parçaya ayrılırken diğerleri eşit parçalara ayrılmıyor. Deltoidin alanı. Deltoidle deltoidde A B kenarıyla A D kenarı eşit, B C kenarıyla C D kenarı eşitti. Köşegenler dik kesiştiği için alanını şöyle bulabiliriz. Köşegenlerin çarpımının yarısı. A C ile B D'yi çarpıp ikiye bölüyoruz. Çünkü aradaki açı doksan derecedir. Örneğe bakalım. Bir deltoid verilmiş. A B on beş, A D yirmi ve B E dokuz santimetre verilmiş. Deltoidin alanını soruyor. Köşegenler dik kesiştiği için bu açı doksan derecedir. B E A üçgeni özel bir üçgendir. Çünkü dokuz ve on beş verilmiş. dokuz üçün üç katı. on beşte üçün beş katı. Demek ki A E üçün dört katı olan on iki olması gerekir. üç dört beş üçgeninin üç katı olan özel üçgen.
A E D üçgeni de özel bir üçgendir. Bu üçgende on iki ve yirmi verilmiş. E D'yi bulabiliriz. on iki üçün dört katı, yirmi dördün beş katıdır. Demek ki E D'de dördün dört katı on altı olması gerekir. on iki, on altı, yirmi özel üçgenidir. üç, dört, beş üçgeninin dörder katlarıdır. Deltoid'de A C köşegeni iki eşit parçaya ayrılıyor. Çünkü buradaki deltoid döndürülmüş hali. Şunu döndürülmüş halini düşünelim. Dolayısıyla şu ile şunun eşit olması gerekir. Bunun da on iki birim olması gerekir. Deltoid alanı şöyle bulunuyor. Köşegenlerin çarpımının yarısı. A C ile B D'yi çarpıp ikiye bölüyoruz. A C uzunluğu on iki ile on ikiyi toplarsak yirmi dört. B D uzunluğu ise dokuz ile on altıyı toplarsak yirmi beştir. ikiye böldüğümüzde yirmi dördün yarısı on ikidir. on iki ile yirmi beşi çarparsak üç yüz santimetre kare olarak buluruz. A B C D deltoidinin alanı kaçtır? A B C D deltoidinde A B A D'ye eşit verilmiş, B C D C D'ye eşit verilmiş. B C iki kök yedi ise C D de iki kök yedidir. Ve deltoidde köşegenler dik kesişir. Şu üçgenden E C uzunluğunu bulabiliriz. Buraya x diyelim. Pisagor teoremini yazıyorum. Hipotenüsün yani doksanın karşısında kenarın karesi. iki kök yedinin karesi eşittir. dördün karesi artı x'in karesi. dördün karesi artı x'in karesi. ikinin karesi dörttür. Kök yedinin karesi yedidir. dördün karesi on altıdır. Artı x kare. dört kere yedi yirmi sekiz eşittir on altı artı x kare. on altı eşitliğin sol tarafına eksi olarak geçer. yirmi sekizden on altıyı çıkarırız. X kareyi buluruz. on iki buluruz. on iki eşittir x kare ise x karekök on ikidir. on ikinin karekökünü bulmak için on ikiyi çarpanlara ayırırız. on ikinin çarpanları dört ile üçtür. dördün kökü iki olarak çıkar. üçün kökü olmadığı için iki kök üç olarak kalır. X'i bulduk. Bize E D uzunluğu lazım. E D de B E'ye eşitti. O da dört santimetredir. Çünkü deltoidde köşegen bir tanesi iki eşit parçaya ayrılıyor. A B E üçgeni dik üçgendir. doksan ve otuz verilmiş. Bu açı altmış derecedir. otuz altmış doksan özel üçgeni olduğu için otuzun karşısı dört ise doksanın karşısı iki katı sekizdir. altmışın karşısı kök üç katıdır. dört kök üçtür. Şimdi dörtgenin alanını yazabiliriz. Alan köşegenler çarpımının yarısıydı. B D köşegeni dört artı dört sekizdir. A C köşegeni de dört kök üç ile x'in toplamı X de iki kök üç olduğuna göre dört kök üç ile iki kök üç toplarsak altı kök üçtür. Çarpıp ikiye bölüyoruz. altı kere sekiz kırk sekiz kök üç. Yarısını aldığımızda yirmi dört kök üç santimetre kare olarak buluruz. Şimdi özel dörtgenleri bir özetleyelim. Birincisi yamuk. Yamuk iki tane kenarı birbirine paralel olan dörtgenlerdir. A B C D bir yamuksa A B kenarıyla D C kenarı paraleldir. Özelliği şudur. Paralel olduğu için A açısıyla D açısının toplamı yüz seksen derecedir ve B açısıyla da C açısının toplamı yüz seksen derecedir. İkinci çokgenimiz paralel kenardı. Özelliği şudur. Tüm kenarları karşılıklı olarak paralel olan dörtgenlerdir. A B C D eğer paralel kenarsa A B D C'ye paraleldir. A D de B C'ye paraleldir. Paralel olduğu için A açısıyla D açısı toplamı yüz seksendir. B açısıyla da C açısının toplamı yüz seksendir. Ayrıca A açısı C açısına eşittir. B açısı da D açısına eşittir. Paralel kenarın diğer bir özelliği de karşıtı kenarların eşit olmasıdır. A B kenarıyla D C kenarı eşittir. A D kenarıyla da B C kenarı birbirine eşittir. Diğer bir özelliği ise köşegenlerin birbirinin ortalamasıdır. Köşegenler eşit değildir ancak iki eşit parçaya bölünür. Şu parçayla şu eşittir. Şurasıyla da şurası birbirine eşittir. Paralel kenar iki tane kenarı paralel olduğu için aynı zamanda bir yamuktur. Yamuğun özelliklerini taşır. Köşegenlerde şekli dört eşit alana ayırır. Alanlar birbirine eşittir. Üçüncü çokgenimiz eşkenar dörtgendi. Eşkenar dörtgenin özelliği dört kenarda eşit olan dörtgendir. Dört kenar eşit olan dörtgen otomatikman kenarları paralel olur. Yani şu kenarlar paraleldir. Şunlar da kendi arasında paraleldir. Ve dört kenar da birbirine eşittir. Bu aynı zamanda paralel olduğu için hem paralel kenar hem de yamuk ol-, olduğunu söyleyebiliriz. Ve o, o, onların tüm özelliklerini sağlar. Eşkenar dörtgenin diğer özelliği ise aynı paralel kenarda olduğu gibi karşıtlı açıları birbirine eşittir. Şu açıyla da şu açı eşittir. Diğer bir özelliği ise köşegenler dik kesişir. Bu köşegenler Hem paralel kenarda olduğu gibi birbirini ortalar hem de doksan derece açıyla kesişir. Yani açı, aynı zamanda köşegenler açıortaydır. Açıları iki eşit parçaya ayırır. Alanları da dört eşit parçaya ayırır. Diğer bir çokgenimiz, özel dörtgenimiz dikdörtgendir. Dikdörtgen tüm açıları doksan derece olan çokgendir. Açıları doksan derece olduğu için kenarları da paraleldir. Şu kenarda bu kenara paraleldir. Demek ki dikdörtgen aynı zamanda bir paralel kenardır. Hem paralel kenar hem bir yamuktur. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları da eşittir. Şu kenar şuna eşittir. Burası da buna eşittir. Dikdörtgenin köşegenleri birbirine eşittir. Ve birbirini iki eşit parçaya ayırır. Şu parçayla şu eşittir. Şurasıyla da burası eşittir. Yine dört eşit alana ayrılır. Üçgenler farklıdır ama alanları birbirine eşittir. Dikdörtgende köşegenler açıortay olmaz. Açılar birbirinden farklı olur. Beşinci özel dörtgenimiz karedir. Kare, dört kenarda eşit, açıları doksan derece olan dörtgenlere diyoruz. Kenarları eşit olduğu için aynı zamanda bir eşkenar dörtgendir. Ancak fazladan açıları da doksan derece olduğu için aynı zamanda bir dikdörtgendir. Kenarları paralel olduğu için aynı zamanda bir paralel kenardır. Ve iki tane kenarı paralel olduğu için aynı zamanda yamuktur. Yani diğer çokgenlerin tüm özelliklerini içerir. Karenin başka özelliği daha vardır. Köşegenleri birbirine eşittir. Ve bu köşegenler birbirini ortalar. Yani eş parçalara bölünürler. Köşegenler dört köşe parçası da birbirine eşittir. Ve köşegenler doksan derece ile yani dik olarak kesişir. Oluşan dört üçgenler ise birbirine eş ikizkenar dik üçgenlerdir. Her birinin açıları kırk beş, kırk beş, doksanar derecedir. Burası da kırk beş, kırk beş ve doksan derecedir. Hepsi özdeş ikizkenar dik üçgenlerdir. Demek ki köşegenler hem açıortay olur hem de birbirine eşit olarak bölünür. Son özel dörtgenimiz deltoiddir. Deltoid elmas benzeri bir şekli vardır. Özelliği komşu kenarların eşit olmasıdır. Şu kenar buna eşittir. Şu kenar da buna eşittir. Bu deltoiddir. Deltoidin anlamı taban tabana iki tane ikizkenar üçgenin birleştirilmesi elde edilmiştir. Şu köşegenle diğer köşegen birbirine dik olarak kesişir. Köşegenler aynı boyda değildir. Ancak köşegenlerin bir tanesi iki eşit parçaya ayrılır.
Açılar açıortay olmaz. Diğer açılar açıortay olur. Şunlar birbirine eşittir. Şu açılar da birbirine eşittir. Şu açılar açıortay olmaz ama açıların kendileri eşittir. Şu açının tamamıyla bu açının tamamı eşit açılardır. Dersimizi güzel bir soruyla bitirelim. yirmi beş santimetre uzunluğunda özdeş sekiz tahta parçası iki kare elde edecek şekilde köşelerinden çivileniyor. Daha sonra bu iki karenin üzerine kare sunta parçası konularak şekil birdeki gibi bir sehpa yapılıyor. Bu sehpanın üzerine bir lamba koyulduğunda lambanın ağırlığından dolayı sehpa şekil ikideki görüldüğü gibi A B paralel C E olacak şekilde sağa doğru eğiliyor. A D eşittir otuz santimetre olduğuna göre sehpanın önünde oluşan D E gölgesinin boyu kaç santimetredir? Normalde ilk durumda şekil bir karedir. sekiz tane tahta parçası, dördü burada, dördü arkada, her biri yirmi beş santimetre olan karelerdir. Ancak eğilince oluşan şekil C E, C D uzunluğu yine yirmi beştir. A D, A C uzunluğu yine değişmedi, yirmi beştir. A B de yirmi beştir ve D, B D de yirmi beştir. Ancak eğildiği için oluşan şekil eşkenar dörtgendir. Paralel, kenarları paraleldir. Ancak açısı doksan derece değildir. İkinci durumda şekil şu konuma geliyor. Bu bir eşkenar dörtgendir. Kenarları da yirmi beşer santimetredir. Işığın gölgesi de E'ye düşmüş. Yani D E uzunluğu soruluyor. Şuraya dik inilmiş. Çünkü ışın dik geliyor buraya. Şu uzaklığı X'i soruyor bize. Eşkenar dörtgenin A D köşegeni verilmiş otuz santimetre. Şurası A, şurası D. Birleştirdiğimizde oluşan köşegen otuz santimetre verilmiş. Diğer köşegeni çizelim. Böyle birleştirirsek eşkenar dörtgende köşegenler dik kesişiyor. doksan derece ve birbirini ortalıyordu. Yani otuzun yarısı on beş, on beş olarak bölünür. Şuraya A diyelim. A C P dik üçgeninden A'yı bulabiliriz. Hipotenüs yirmi beş, diğer kenar on beş ise A yirmidir. Çünkü on beş, yirmi, yirmi beş özel üçgendir. on beş üçün beş katı. A dördün beş katı yirmidir. yirmi beş de beşin beş katı. C P D üçgeninden de yirmi, on beş, yirmi beş görebiliriz.
Eşkenar üçgen, eşkenar dörtgende köşegenler birbirini ortalıyordu. Bu kenar burası yirmi ise şurası da yirmi olması gerekir. Yine yirmi, on beş, yirmi beş üçgeninden buraya yirmi beş bulduk. Şunu yapabiliriz. Eşkenar dörtgenin alanı bulabiliriz. Alan köşegenlerin çarpımının yarısıdır. Kısa köşegen on beş artı on beş otuzdur. Uzun köşegende yirmi artı yirmi kırktır. otuz çarpı kırk bölü ikiden bulabiliriz. Ya da taban çarpı yükseklik formülüyle bulabiliriz. Taban yirmi beş, yükseklik de H'dir. Buradan sadeleştirdiğimizde kırk ile yirmiyi sade, ikiyi sadeleştirirsek yirmi kalır. yirmiyi beşe bölersek dört, yirmi beşi beşe bölersek beş olur. beş ile otuzu sadeleştirirsek altı kalır. altı kere dört yirmi dört. Demek ki H uzunluğu yirmi dört santimetredir. Yükseklik yirmi dört santimetre. Şu üçgen özel bir üçgendir. Bu üçgenden x'i bulabiliriz. X yirmi dört yirmi beş verilmiş. X yedi santimetre. yedi, yirmi dört, yirmi beş özel üçgendir. Demek ki gölgenin boyu yedi santimetredir. Dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.